Yavaş Devran'ın da İskender'e karşı güçlü durması gerektiğini ve bir şekilde daha iyi strateji yapması onun için iyi olacağını bilmesiyle büyük savaşların başladığını söyleyebiliriz. Ferman'ın İskender'in tarafından bulunması ve ileriki zamanlarda büyük bir ihanete uğratılması, Devran'ın kendi ailesi için vereceği fedakarlıkların ardı ardı kesilmeyecek. İskender her şeye rağmen bir şekilde kendi ailesini darmaduman edip Gülce'nin de elini ayağını bir şekilde kesiyor. Devran'ın geçmişten gelen bir baba problemi olduğunu da görmüş oluyoruz. Her sahnede sürekli geçmişe dönmesi ve babasının ona geçmişte yaşattığı o travmayı hatırlaması bir yerde onu duraksattırıp bir şekilde yenilmesine sebep oluyor. Ve böylelikle kazanmalarının karşılıklı olması bir şekilde İskender sonrasında Devran'ın karşılıklı galibiyetlerini görmek biraz da izleyici tarafından sıktı diyebiliriz. Tabi İskender'in bu şekil güzel oynaması ne kadar ilgi çekse de Devran'ın onun karşısında bir nebze de olsa geri planda kalması seyirci tarafından fazla da desteklenmediğini de görmüş oluyoruz. Bu süreçte Sophie ile beraber yol almaya devam eden Devran'ın yeni hamleleri başkayken artık farklı süreçler de devam ediyor olacak. İlk başlangıçta Devran'ın yapacağı hamleler onu düşmanların ona karşı saldırmasına da sebep olmuş olacak. Karga sözünü tutarken Bora'nın katillerinin bir şekilde ona söylemesi her ne kadar Devran'ı büyük bir şoka sokmuş olsa da aynı şekil Karga da bu şoku yaşayacak ve abisi hakimin nasıl bir şeye bulaştığını da görmüş olacak. Böylelikle Karga çocuklara ve kadınlara dokunulmayacak sözünün de geçerli olduğunu hakimin üzerine de uygulayacak ve hakimin büyük sıkıntılar yaşayacağını da bizler de görmüş olacağız. Aynı şekil her şeyin altında çıkan Cesur, o da büyük problemlerin içine düşecek. Çünkü Devran bu işin arkasında kimlerin olduğunu öğrenince artık farklı bir karaktere bürünecek. Şimdilik her ne kadar ciddi anlamda zarar vermeye çalışan bir Devran'ı görmemişsek, ileriki bölümlerde onu da görmüş olacağız ve Devran hiçbir şekilde Bora'nın katillerini affetmeyecek. Ama bu süreçte aile içinde yaşayacağı ve ailesindeki fertlerin İskender'in peşine takılıp onun elini ayağını bağlaması Devran'ı da sıkıntıya sokacak. Saldırmaya çalışan Devran'ın kolunu kanadını da ailesi kırmış olacak. Cesur'la baş başa çekileceği sahne büyük ilgi odağı olurken hem duygusal hem de aksiyon dolu sahneyi de ileriki bölümlerde izlemiş olacağız. Şimdi İmre Devran'a kafayı takmışken duygusal anlamda ona bağ kurduğunu da görmüş olduk. Böylelikle İmre Devran için büyük bir tehlike arz edecek. Devran'ın onun hakkındaki düşüncelerinin ciddi olamayışı İmre'yi her ne kadar kızıp küstürse de ileriki bölümlerde İmre Devran'dan büyük bir intikam alacak ve bu süreçte Devran ise İmre için artık duygusal anlamda büyük bir bağ yakaladığını görmüş olacağız. Şimdilik Esme ile arasındaki ilişkinin düzelmesi fazla uzun sürmezken İmre'nin yapacağı hamle ise ikiliyi birbirinden ayırmasına sebep olacak. Devran zaten her şeye rağmen Esme'nin yanında dururken Esme'nin de İmre ile olan bağlarının bir şekilde güçlendiğini görmesiyle Devran'a karşı bir taraf tutacak. Ve Devran da bunu görünce artık elinden ne geliyorsa ailesini ve sevdiklerini kaybetmemek için savaşsa da bir yerde pes etme noktasına gelecek. Onun için senaryoda yeni sirkelenme sahneleri yazılacak. En başa dönüp sıfırdan başlaması gereken Devran için büyük sahneler yazılacak. Ama bu süreç zarfında ne kadar yıprandığını da görmüş olacağız. Hatta İmre şimdi Karga'yla birlikteyken bile Devran ve Karga'yı birbirine düşman edecek kişi ise İmre olacak. Büyük anlaşmalar içinde bulunan Devran, Karga'yla artık ters düşme noktasına gelecek. Bu ilişki ise ileriki zamanda farklı boyutlara kapı açarken dizinin de başka bir boyuta geçmesi artık yeni düşmanların gelmesinin de habercisi olacak. Şimdilik sabit bir şekilde devam eden dizide çoğu izleyicinin de büyük beklentilerinin bazı yerlerde karşılamadığını görmüş olduk. Seyirciler çukur tadında bir şey izlerken aynı şekil böyle aksiyon dolu ve baş kahramanlarının bir şekilde kazandığı noktaların da sahnede yer almasını öngörüyor. Buna senaristlerin dikkat etmesi gerekirken yavaş yavaş dizide aksiyon dolu sahneleri de görmüş olacağız. Devran kendi ailesini kaybetme noktasına gelirken çılgına dönecek, böylelikle saldırmaya başlayacak. Devran'ın aklı her şekilde karışırken onu bir yerde susturmaya çalışan ailesiyken Bunun önüne geçebilmesi için artık bazı şeylerin önünü kapatmasının gerektiğinin farkına varacak. Sahne sahne çekilen dizimizde şu anlık reytingler iyiyken bir yerden sonra duraksaması izleyicide kayıp yaşamasına sebep olacak. Umarız böyle de devam etmez. Ve diziye yeni karakterlerin ve büyük düşmanların girmesi ise şart olduğunu söyleyebiliriz. İskender kendini garantiye alabilmek için Devran'ın huyunu suyunu bilmesi Devran'ı alt etmesine de yarıyor. Ama Sofi kafası karışık olan Devran için yeni yöntemler bulmaya çalışacak. İskender garantici rolünü oynamaya devam ederken bir yerden sonra patlak vermeye başlayacak. Böylelikle dizide baba oğul savaşının devam ettiğini ve bir yerden sonra Devran'ın da bazı şeylerin önünü kapattığını görmüş olacağız. Heyecanla devam eden dizimizde Gülce'nin çocuklarının dağıldığını ve onları toparlaması için Devran'ın ne kadar savaştığını görürken dizide bazı noktalarda artık hastane sahneleri ve bir yerden sonra bazı vedaların gerçekleştiğini de görmüş olacağız. Devran için artık geri sayım başladı ve farklı bir karaktere bürüneceğini de görmüş olacağız. Şimdi heyecanla devam eden dizimizde sizler de Devran babasından intikam alsın ve dizimiz final olmasın diyorsanız video beğenmeyi, anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.